Drama Adası'nın bir önceki bölümünde korkunç levrekler nihayet bağıran yer sincaplarına yenilme serisine son vermeyi başardılar.
Evet.
Yaralananlar oldu. Gözyaşları, riskli hareketler ve tehlikeli işbirlikleri gördük. Ama sonunda beklemediği bir şey yaşayan sadece çok bilmiş Noah oldu. Bu hafta yarışma sonucunda bir kampçımız daha ezik sandala yol alıyor olacak. Orada nüfus tam dört kişi. Bakalım kim batacak, kim çıkacak? Birazdan öğrenin. Drama Adası başlıyor.
Dear mom and dad, I'm doing fine. You guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna be famous. I wanna live close to the sun. Oh, pack your bags, cause I've already won. Everything to prove, nothing in my way. I'll get there one day. 'Cause I wanna be famous. Na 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 na. I wanna be, I wanna be, I wanna be famous. I wanna be, I wanna be, I wanna be famous.
Pekala. Bu gerçekten kötüden daha da kötü. Bronzlaştırıcı kremim çoktan bitmiş.
Of, evet Lindsay çok trajik.
Şimdi gerçekten güneşte yanmam gerekecek. Güneşte. İnsanın cildi nasıl lekeleniyor, kırışıyor biliyor musun sen? Aa evet biliyormuşsun.
Pekala kampçılar, bu kadar güzellik uykusu yeter. Artık gücünüzü gösterme zamanı geldi.
Bir müzikal falan mı izleyeceğiz? Müzikallere bayılırım. Özellikle şarkı söyleyip dans edilirse.
Gwen, sana yer ayırdım.
Teşekkür ederim.
Yepyeni şaheser açık hava tiyatromuza hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu haftaki yarışmamız yaz kamplarının en favorisi olacak. Yetenek yarışması.
Evet, muhteşem.
Her takıma üç saat süre veriyoruz. En yetenekli üç kampçımızı seçmeniz gerekiyor. Üçü bu akşam gösteride onları temsil edecek. Şarkı, dans, akrobasi. Her şey serbest. Tabii yasal olduğu sürece.
Aramızda yaşayan yetenek avcısı size puan verecek. Eski D J, V J ve rap efsanesi Büyük Usta Şef. Verdiği puanı nerede mi göreceksiniz peki? Şefometre'de. Yenilen ekip bu akşam bir arkadaşını eve yollayacak. İyi şanslar.
Pekala, takım kaptanı benim. Neyi nasıl yapacağız size söyleyeceğim.
Bir dakika. Senin kaptan olduğunu kim söyledi?
Kendisi az önce.
Lindsay ve Beth'le oylama yaptık. Ben kazandım.
Oy vermeleri için tehdit etmek pek demokratik bir tavır değil.
Hey Gwen, sana fazladan muffin aşırdım.
Trent, bu projeyi yönetmeme karşı değilsindir umarım.
Hayır, yönet tabii.
Güzel. Beth, Lindsay ve ben, jüri üçümüzüz.
Ah, her neyse.
Aday olacak mısın?
Sanmıyorum. Ama bence sen olmalısın. Geçen gün iskelenin orada dinledim. Gayet iyisin.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak E, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Ş, T, U, V, S. Evet.
Bir harikaydın dostum.
<laughs> Ama bunu yarışmada yapamazsın. Asla olmaz. İğrenç bir şey.
Alfabeyi tek bir geğirtide saymak ne kadar zor sen biliyor musun?
Beşinci senfoniyi de böyle çalabiliyorum. Bakın.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, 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 Owen.
Nereye gidiyorsun?
Burası hariç her yere.
Dostum çok zayıfsın.
Teşekkür ederim.
Oh, Heather yarışmaya katılmalı. Benim oyum ona.
Onaylıyorum.
Kızlar ne kadar tatlısınız. Tamam, sanırım katılıyorum. Hadi beş dakika mola verelim. Senden bir şey isteyeceğim. Sırtaklayabilir misin?
İnanmıyorum, elbette. Bir kere ablamın bağırsakları bozuldu ve o tuvalette mahsur kalmışken ben gidip ona tuvalet kağıdı getirdim ve bunu kimseye anlatmadım. Oh, ah, hay aksi, üzgünüm Paula.
Gwen çok ciddi bir iş çeviriyor. Onu takip edip bana rapor ver lütfen.
Ciddi mi? Cidden sıkıcı demeliydi. Oo, bu hiç sıkıcı değil.
Tamam, yazın onu. Sıradaki.
Ben yirmi dakika amuda kalkmış halde durabilirim bakın.
Pekala, bir maymun olsaydın çok şeker diyebilirdim. Ama bu aradığımız şeye tam olarak uymuyor. Sıradaki. Sıradaki.
Yaşasın!
Evet, bizim takım Jeff, D J'in kurdele numarası ve senin solun.
Vay canına, televizyona çıkıyorum.
Ama şu an zaten televizyondasın Jeff.
Aa, evet. Merhaba dostlarım.
Bu dansın adı ah, Engerek dansı. Gözlerime bak. Ne görüyorsun?
<laughs> Gayet iyi.
Bu güvenli mi, emin misin?
Bir şey olmaz. Hem ders bile aldım.
Kaçın!
Yakalama dersini kaçırmıştım.
Şey çocuklar, çalılıkta yangın var.
Pekala, sanırım bu durumda ben, Trent ve Justin diyoruz. İtirazı olan?
O nedir öyle? Günlük mü?
Yaylan.
Aa, anladım. Özel bir şey değil mi? Neyse, sakıncası yok. Yine de iyiymiş.
Sana git diyorum. Neden anlamıyorsun? Nesin sen? Sapık falan mı?
Sen, sen gerçekten güzel kokuyorsun.
Sadece sabun. Hayır, sormayacağım bile.
Bak. Sezonun ilk cilveleşmesi.
Evet, bir cilveleşiyoruz sorma. Yüzüp biraz serinleyeceğim, tamam mı?
Gwen bekle, ben de geliyorum.
Tamam. Yani sen bilirsin.
Sen burada kal. Bir günlük aramamız lazım.
Sen gerçekten yirmi dakikada amuda kalkmış halde durabilir misin?
Duramaz dersen bahse girelim.
Aa, tamam girelim.
Bu etkinliğe ben de katılayım.
Evet, bir kere bu asla mümkün olamaz.
Ver paranı. Pekala. yirmi dakika. Şu an başladı. Oh.
<laughs>
Aa!
Ah.
Olamaz.
Sen, sen kemanımı öldürdün.
İstemeden oldu. Yapabileceğimiz bir şey mutlaka vardır.
Sen burada kal ve unutma, Gwen'i görürsen hemen bana haber ver.
Tamam.
Bazen buradaki herkesten gerçekten de uzaklaşmak istiyorum. Çünkü inan bana hepsi beni çıldırtıyor. Şey, hemen hemen hepsi.
Çivileme!
Ah! Of! Buradan nefret ediyorum.
Hmm. Aferin çocuklar.
Evet, aferin.
Ah, pekala. Eğer gizli bir günlük olsam nereye saklanırdım acaba?
Merhaba Gwen. Gwen! Sensin! Merhaba. Burada kulübenin önünde ne yapıyorsun Gwen?
Kulübeden içeri girmeye çalışıyorum.
Aa, demek kulübeden içeri girmeye çalışıyorsun. <laughs> Bak işte bu çok ilginçmiş. Dur, burada kal. Birlikte bronzlaşabiliriz. Bence buna ihtiyacın da var.
Evet, şimdi bittin sen.
Çekilecek misin yoksa seni savurup atmam mı gerekecek?
İstersen dene ama ben dövüş sanatları eğitimi aldım. Tamam, girebilirsin. Bak, Gwen döndü.
Merhaba Gwen, güzel güzel yüzdün mü?
Burada neler oluyor böyle?
Aa, hiçbir şey. Büyük gösteriden önce biraz dinlendim. Sen hep böyle paranoyak mısındır?
Evet, haklı.
Pekala, senin kemanda olduğun kadar iyi değilim belki ama bunu yapabilirim.
Bridget, şu kazaya çok üzüldüm canım. Ama sonuçta on beş saniye şöhret olabileceksin.
Sen ne demek istiyorsun?
Hiçbir şey. Kimse arkadaşını sabote etmez tabii kendini tehlikede hissetmezse.
Dinle, siz yer sincapları öyle olabilirsiniz ama korkunç levrekler klas sahibidir. Biz bir takımız.
Tamam, o halde takım halinde batacaksınız. Bir de fazla cips yeme. Sörf tahtasının üstünde batmak istemezsen. Ne ezik şeyler bunlar. Öyle kolay ki eğlenemiyorum bile. Neredeyse.
Drama Adası yetenek yarışması başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Wawanakwa kampının ilk yetenek yarışmasında altı kampçı yeteneklerini sergileyecekler ve rezil olmamak için gerçekten çok uğraşacaklar. İlk sırada yer sincaplarından Justin var.
Hadi Justin!
Hadi Justin! Hadi! Evet!
Çekici kelimesinde aslında iki hece vardır. Jazz ve tin. Evet, adam o kadar çekici ki onu öpebilirim. Çünkü iyi bir takım arkadaşı. Of, neden böyle dedim ki ben?
Pekala dostum, bak ne yaptığını tam olarak bilmiyorum ama... Evet, gerçekten çok güzel hareketlerdi.
Woohoo!
Korkunç levreklerden ilk olarak iri arkadaşımıza bol alkış lütfen. D J!
Evet!
Zarif ama erkeksiydi. Bakalım büyük usta şef buna ne diyor? Pek sevmemiş. Evet, iki kişi gitti ve dört kişi kaldı. Bağıran sincaplar şu an için öndeler. Şimdi de sırada Trent var. Sahne senindir dostum.
Bu şarkı bu kamptaki çok özel biri için. Elimizde sadece yaz var diyorlar. Gerçekten çok yazık ediyorlar. Güneşin altında yüzer bol bol eğleniriz. Sadece ikimiz öylece takılırız. Şunu söylesem iyi gider. Tek bir öpücük bana yeter.
<laughs> Çok güzeldi. Tarzını beğendim dostum. Büyük usta şef de çok beğendi. Tamam, ışığı fazla sahiplenme dostum. Üç kişi gitti ve üç kişi kaldı. Korkunç levrekler şu an fena halde eziliyorlar. Şimdi alkışlar Bridget için.
Yapabileceğinden emin misin?
Oh, kesinlikle. Ben iyiyim gerçekten. Gerçekten.
Bana geldi, bana geldi.
Hey, kendi sevgilinin üstüne kus.
Neyinin dedin Lindsay?
Sevgilin demedim Heather.
üç, dört, beş ve altıncı kulvarlar temizlensin. Biz de bu sırada kısa bir reklam arası verelim.
Eve dönmek çok kötü olmayacak. Hem hala sörf kulübünde çalışabilirim.
Tekrar hoş geldiniz. Drama Adası yetenek yarışması devam ediyor. Hoş geldiniz. Pekala, olaylar tuhaf bir boyuta dönüştü. Bridget'in mide paralayan gösterisi şeften sadece iki puan alabildi. Ama Trent'in aşk şarkılarıyla liderliği kapan yer sincapları hala kolay alt edilir gibi değil. Evet, hiç uzatmıyoruz. Sıra liderlerde ve işte Heather.
Aslında ben sizin için dans edecektim. Onun yerine takım ruhunu ortak bir çalışmayla kutlamak istedim.
Bunu yapamaz.
Evet, Gwen'in cümleleri ve benim performansım. İyi seyirler. <clears throat> Pekala, görmezden gelmeye çalışıyorum ama o kadar tatlı ki. Buraya sırf dikkatimi dağıtmak için özel siparişte birini getirseler, bu benim Bay Cazibe olurdu. Onunla çabucak kaynaştık. Burada kafama göre olan tek kişi o zaten ve biliyorum tam bir klişe olacak ama gitar çalan erkeklere bayılırım.
Ama ben gitar çalmıyorum.
Teşekkür ederim.
Çok acımasızsın.
Gerçekten.
Ve şimdi sıra geldi gecenin son gösterisine. Jeff ve numarası durumu bakalım ters çevirebilecek mi? Doğrusu şüphelerim var. Hadi öğrenelim.
Aa, kırıldı galiba.
Ne yapacağız? Birini sahneye yollamalıyız yoksa kaybedeceğiz.
Katie ve Sadie kusmuğa bulandılar.
O zaman kim kaldı? Tyler Duncan ya da Harold? Tyler zaten berbat biliyoruz. Duncan ne yapabiliyordu?
Kafatasının resmini bir ağaca kazıyabiliyor. Ne yapacağız biz şimdi? Hadi göster kendini Harold. Ne kaybedersin ki?
Ah, muhteşem. Ah, muhteşem. Ne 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 İşte bu.
Evet, evet.
O ne güzel bir beatbox'tı dostum. Bakıyoruz. Büyük usta şef kazananı çoktan seçti galiba. Liderliği yakalamışlardı ama bağıran yer sincaplarını yerinden eden korkunç levrekler oldu.
Harold, harikaydın.
Müthiştin.
Size gelince yer sincapları, en sevdiğiniz eziği seçin. Kamp ateşinin başında görüşürüz.
Gwen'e kötü davrandığımı düşündüler. Bana ne? Tek derdim Justin'e karşı dört oy bulmaktı. Lindsay ve Beth kolaydı. Izzy biraz deli. Owen'sa çocuk oyuncağı.
<laughs> Bir dilim pasta.
Müthiş eğlenceli bir gece için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Müzik vardı, drama vardı, kusmuk vardı. Ve artık tepside tek bir yumuşak şeker kaldı. Justin, bize iyi görünmenin çok önemli olduğunu hatırlattın. Ve Heather, sen de sürprizlerle dolusun. Ama bir diğer kızın günlüğünü herkesin içinde okumak, bu çok çirkin. Bak çok ciddiyim. Gerçekten de hiç hoş olmadı bu.
Aa, hadi ama uzatma da yumuşak şekerimi ver hadi.
Justin, kişisel düşüncem bu son derece yanlış. Ama bu gece sadece yakışıklılık kurtarmıyor. Son yumuşak şekerimizin sahibi... Heather. Ezikler sandalına yetişme zamanı dostum.
Görüşürüz.
O küçük kötü kalpli inek bu yanına kalacak sanıyorsa başına geleceklerden haberi yok. Sen bir sürü ateş karıncası getirdin mi demiştin?
Evet.
Herkese tatlı rüyalar.
Dear mom and dad, I'm doing fine. You guys are on my mind. You asked me what I wanted to be, and now I think the answer is plain to see. I wanna be famous.